Ee, o geçişle ilgili kuralı İlhan senden bir daha alalım mı? Hani nasıl, kimle nasıl geçiş yapabilirim bir kuralı var tabii.
Yat, evet. Yatay geçiş.
Hı hı.
Şimdi e, YÖK son yıllarda esnek yatay geçiş uygulamasını başlattı.
Hı hı.
Şimdi eskiden yani bir öğrenci, bir aday bir programa gittiği zaman mühendisliğe e, yani onu ya okumak zorunda kalıyordu ya da ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta bırakabiliyordu ve bırakması da zaman kaybına yol açıyordu. Ancak şu an programlar arasında e, merkezi e, puanlar, yani ne demek? Bizim üniversiteye girdiğimiz yıl, yani diyelim iki bin on dokuz yılında Y K S'ye katıldım.
Hı hı.
E, bir üniversitenin bilgisayar mühendisliğine girdim. Gittim, bana uygun olmadığını gördüm. E, o zaman başka bir programa, örneğin eğer puanım yeterliyse tıpa bile, eczacılığa bile, başka bir mühendislik dalına yatay geçiş yapabiliyorum.
Evet. Geçiş yapabilir.
Ama o yılki veriler önemli.
Evet.
Bir de üniversitelerde çift anadal program var, yan anadal program var ve bölümler arası geçiş de oluyor. Bu üniversitelerle, üniversitenin senatosuyla ilgili onların aldığı not, yani bizim transkribimizdeki not önemli.
Hı hı.
Yani bir e, merkezi puanla geçiş oluyor ama taban puan şartı var. Tabii kontenjanlar da önemli. İkincisi üniversite senatosunca programlar arası esnek yatay geçiş. Yani kısacası bir pro, tabii.
Evet. Yeni nesil üniversitelerin hepsinde bu esneklik mevcut.
Yani evet. Örneğin benim bir öğrencim e, matematik mühendisliğine gitmişti. Sonra tıpa geçiş yaptı. Mer-, e, merkezi puanını kullanarak geçiş yapmıştı.
Yaptı.
Evet.
Evet, bu yani artık yol değiştirme şansınız daha fazla sevgili arkadaşlar.
Evet.
Çünkü yüzde altmış dördü mutsuz seçtiği bölümden. Çok yüksek bir sayı. YÖK de buna çare olması için bunları çok güzel kurallar, esneklikler getiriyor. Bilmediğiniz için çoğu zaman kullanamıyorsunuz ama çok ciddi geçişler söz konusu.